Herkese yeni bir günden günaydın. Aslında ne oluyor? Günaydın. Saat iki buçuk.
Merhaba.
Şu anda kamerayı gördü.
Merhaba. Merhaba.
Çünkü ya elini attığı zaman uzanabileceğini biliyor. O yüzden şu anda <laughs> uzanamadığı için sinirleniyor. Bir öğle yemeği yememiz gerekiyor. Bugün de ben aşırı üşüyorum ya. Dışarıda da güneş yok falan, böyle bir içim... Aa, yağmur başlamış. Yağmur başladı. İyice karlar erir artık. Bu arada Şubat da yani bu ay. Bugün Şubat'ın biri bu arada. Ben Şubat'ı çok severim. Çünkü bu ay benim doğduğum ay. Şubat, Şubat.
What? Senin doğum günün mü yani? Olacak.
Bu ayın sonunda.
Yok.
Bu ay çok fena kar gelecekmiş. Yani bu yağından daha fazla yağacakmış. Ay ya gel. Sarı kafa ya. Sarı kafa bunlar be. Ne yiyeceğiz onu da bilmiyorum Asya.
Bence de.
Ne yiyelim? O bence de derken bir şey yemeyelim demek istiyor şu anda.
Bence de hiçbir şey yemeyeceğim.
Akşama ne yapacağımı biliyorum da şimdi öğlen anla.
<laughs> Kıvanç kaçıyor.
Gel buraya.
Seni yaramaz seni.
Ben burayı biraz çektim. Bak nasıl geçti. Oradan çıkamayacaksın ama. Oğlum. Geç, tamam gel. Tamam, burayı biraz itelim o zaman. Dur. Tamam sen yapma dur. Belini inciteceksin. Neyse biz bir mutfağa geçelim o zaman. Hadi biz bir mutfağa geçelim.
Hayır.
Hadi bir geçelim. Pilav yapıyorum. Nohut pilav yapacağım. Çocuklar yoğurtla yerler. Ben nohutumu da çıkarttım. Hızlıdan. Zaten akşam pilav da yapacaktım. Tavuk kızartacağım. Pilavımızı önden yapmış olalım. Çocukların eline de muz verdim. Biraz atıştırsınlar diye. Ondan sonra da yemeklerini yerler.
Mutfağa giriş yapmış bulunmaktayım. Şimdi yemek hazırlayacağım. Tavuk çıkartmıştım. Bugün söylemiştim zaten. Şunları kızartacağım. Ama bunların üzerine bir de sos yapacağım. Böyle körili falan bir sos yapacağım. Hani böyle, e, etlerin üstüne falan sos oluyor ya, işte limon soslu, mantar soslu. Aslında mantar olsaydı da güzel olurdu. İçine küçük küçük doğrayabilirdim. Krema koymayacağım. Evde yok çünkü. Ama süt de yapacağız. Birazdan yapacağız onu sizinle. Bazen ben köri soslu tavuk yaptığım zaman da böyle sote şeklinde. Evde krema yoksa sütle yapıyorum. Oluyor. Güzel oluyor. Bugün de pijamalarla kaldım valla. Çok üşüyorum ben bugün ya. Garip bir şekilde aslında ev soğuk değil. Yani Asya'ya soruyorum ev soğuk mu diye. Biraz yükselteceğim çünkü. Gerçi bizim kız yangınlı da yok anne soğuk değil dedi. Zaten ben tam iyileşemedim. O yüzden de olabilir. Hatta sabah böyle içim ısınsın diye çay falan demledim yani. <laughs> Şimdi bir kahve içeyim, şöyle bir içim ısınsın. Ondan sonra ilk sosumu yapacağım. Ondan sonra tavukları kızartmaya başlayacağım. Saat kaçmış şu anda? Beş buçuk. Sedat'ı bir arayayım. Kaçta gelecek? Nerede? Bugün Bahçelievler tarafına gideceğim demişti çünkü. Çok trafik oluyor akşamları ya İstanbul'da. Yarın da saçlarımı boyamayı düşünüyorum. Çikolata kahvesine. <laughs> Nasıl olur size? Daha boya almadım gerçi. Boya alacağım yarın. Çıkabilirsem ama bilmiyorum. İnternette falan bulabilir miyim? Ee, çıkıp boya almam lazım. Çikolata kahvesine boyayacağım. Gerçi siz ben böyle kızılımsı bir şeye boyadığım zaman ya da kuaförle falan gidip bu saç rengimden farklı bir şey <laughs> boyattığım zaman e, beğenmiyorsunuz. Siyah sana daha çok yakışıyor diyorsunuz ama şu anki saç rengim de zaten siyah değil. E, benim kendi saç rengim fındık kabuğu falan gibi bir şey. Yani koyu kahve. O kadar da koyu kahve değil aslında ama böyle koyu kahve boyadığım zaman çok siyah gibi oluyor. Ama ben şu yaşıma kadar bir kere bile saçlarımı siyaha boyamadım. Hiç. Hiçbir zaman. Liseden beri saçlarımı boyarım mesela. Ama hiç siyaha cesaret edememiştim çünkü Ee, biz yatılı okuyorduk. Yani ben liseyi yatılı okudum. Hmm, o zamanlar böyle hani gotiklik falan modaydı ya. Böyle benim arkadaşlarım falan, o da arkadaşlarım boyardı saçlarını. Şeydi yani böyle değiştiremiyorsun o rengi. Sonra üstüne başka bir şey boyayamıyorsun falan. Zor çıkıyor diye biliyordum. O yüzden hiç cesaret etmemiştim. Hep böyle büyüleyici kahve miydi? Buz, buz kahvesi mi? Hatta o zamanlar çok boyardım. Hep ona yakışırdı aslında ya o renk. Badem kahvesi. Aynen, badem kahvesi. Bakacağız artık yarın nasıl bir <laughs> boya alırım. Çikolata kahvesi mi? Ya da bu renkten devam mı edeyim ama çok beyazlar var ya. Biraz onlar da kapansın istiyorum o yüzden yani. Sosumu yapmaya başlıyorum. Bütün malzemeleri hazırladım. Kendime bir kaşık alayım. Bir tahta kaşık alayım. Şimdi neler kullanacağız? Şurada iki çay bardağı süt var. Soğuk süt. Tereyağı kullanacağım. Bir buçuk iki yemek kaşığı kadar. Ee, sonra bir tatlı kaşığı köri, bir yemek kaşığı un, yarım çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuz. Şu ben dört tane koydum. Tereyağı eridi. Şimdi unumu ekliyorum. Bu arada ben böyle soslu tavuk tarzı şeyleri çok seviyorum. Fark ettiyseniz de dışarı falan çıktığımız zaman, restoranlara gittiğimiz zaman Kıvanç çok gürültü yapıyorsun. Hep bu tarz şeyler yiyorum. İşte tavuğun üstünde bir şey. Şimdi sütümüzü ekliyoruz. Oğlum şimdi ablalar isyan edecek. Bak poşet sesini sevmiyorlar. Böyle. Bu tarz sesleri de sevmiyorlar. Senin şu an çıkarttığın sesleri bence hiç sevmiyorlar. Ona göre. Şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. Çok da kaynamasını beklemedim ben. Bu şimdi koyulaşacak. Böyle karıştıracağım. Tadı da çok güzel olmuş.
Masadan poşeti almış. Ekmek kemiriyor orada. Her yer kırıntı tabii. Dolaplar aşağı inmiş falan. Oğlum. Olur mu böyle ama? Mutfağın resmen canını çıkartmışım. Her yer yağydı. Şunları falan yıkadım. Hatta şunun dışını falan böyle <laughs> hepsinin dışını yıkadım. Şunu falan sildim, aspiratörü.
Bunların demirlerini
Demirlerini de makineye attım. Böyle birkaç seferdir atıyorum. Bir şey olmadı Allah'tan. Bilmiyorum yani attıkça bir şey olur mu ama ya onu sürekli elimde yıkayamam ya. Çok uğraş verici bir şey. O yüzden atıyorum yani böyle arada. Attım yani. Cam sille falan sildim de biraz iz kalmış. Siyah ocak pişmanlıkla sakın almayın. Uyarıyorum sizi. Lavaboları falan çamaşır suladım. Tertemiz mis gibi oldu. Şimdi yerleri süpüreceğim. Bir bu işim kaldı.
akşam akşam
Alışveriş yaptım. Dedim ya saçlarımı boyayacağım diye. Şeye baktım. Getir'e baktım var mı diye. Evet gerçekten varmış ve bunlarda indirim vardı. otuz üç liraya düşüyordu. Ne kadardan düşüyor hatırlamıyorum da. İki tane boya aldım. Bugün boyayamayacağım ama galiba. Dur bakalım. Koleston aldım. Çünkü L'Oreal falan bir tık daha renkleri bence diğer boyalara göre böyle bir tık koyu çıkıyor.
Pahalı.
Ama bu da benim istediğim bir şey zaten. Çok açık olmasını istemiyorum. Zaten akıyor. Ee, çikolata kahve aldım. Tabii ki iki kutu aldım. Ay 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 hayır. <laughs> Al. Al. İki kutu boya aldım. Ondan sonra gözüme bir şey çarptı. Sürpriz, ne aldım bakın. Bu e, moplu ne deniyor buna?
Trendyol'da sprey.
Trendyol'da falan Instagram anneleri var ya, influencerlar. E, onlar böyle şipşak hemen temizliyorlardı. Aslında aklım vardı bunlarda, almak istiyordum bu kata.
Burada çok
Pratik olmam lazım.
Ee, o zaten benim süpürgem, elim ayağım o küçük süpürge. <laughs> Bazen günde üç dört defa falan açıyorum yani.
Tabii bir düşünün onu.
Bir de silmek gerekiyor. Ama çok gariptir ki bizim parkelerimiz asla kir, toz hiçbir şey belli etmiyor. Geçen dedim ya bir haftadır evi silmiyorum diye. İnanır mısınız? Süpürün sanki böyle tertemiz silmişsiniz gibi falan. Tabii bunda benim belki hani anında böyle lekelere müdahale etmem, hemen böyle ıslak mendile falan silmem de olabilir. Ee, ama gerçekten belli etmiyor yani çok garip bir yapısı var parkenin.
Hatta
Serhat'a söyledim, dedim hiç belli olmuyor yani bu kötü bir şey mi iyi bir şey mi? E, iyi bir şey diyor işte yani daha ne istiyorsun diye benimle dalga geçti. Normalde ben mesela iki günde bir silerim evi. Hani böyle çok kirlenmese de e, hani böyle bir sileyim, evin kokusu değişsin, hani evin bir havası değişsin e, falan diye de silerim. Hoşuma gider. E, o yüzden hani zaten o büyük Vileda'yla burada Kıvanç'la olmuyor. Hemen böyle ona bakmak istiyor, elini içeri sokmak istiyor. E, Vileda'yı nereye koyacağını saklıyorum artık şeylerin arkasına, <laughs> koltukların arkasına falan. Orayı siliyorsam eğer. Ve saklayarak falan silmeye çalışıyorum. Bu hem daha pratik olur benim için. Hem böyle iki günde bir falan da silerim öyle. Bunun içinden muhtemelen bir tane çıkacak. E, ben buna yedek başlık nereden alayım? E, yine bu marka mı alayım yoksa hani bir milyoncularda falan satılıyor ya, onların mesela bu tarz başlıklar galiba satılıyor orada da. Yani şu sadece şu şeyi. Satılır ya herhalde değil mi? Vardır yani. Orada ne yok ki? <laughs> Oradan ben böyle yedek alırım. Bu galiba böyle cırt cırttı. Aynen. Bunu da sildikten sonra ya makineye atarım ya elimde fıs fıs yıkarım. Aynen. İnşallah kırık falan gelmemiştir. Bu arada indirim vardı Getir'de. Yani bu alışverişime mesela kırk lira indirim verdiler. Biraz da o yüzden aldım. Ee, yüz doksan yedi lira tutuyordu. Ben yüz elli yedi lira verdim bu hepsine. Şu hazneli kısmı. Buna böyle mis kokulu yüzey temizleyicileriyle her gün fıs fıs silerim. Şuradan da herhalde bunu sıkıyorsun. Aa, bu niye oynamıyor? Yanlış takıyorum. Bunu oturttum. Hı, şu an oldu. Tamam. Yani bununla alakalı. <laughs> Bu kullanılmış galiba ya. Bana sanki öyle geldi. Şöyle bir sıktım tamam ama bunun içinden su fırladı. Su mu fırladı yoksa bana mı öyle geldi? Aha, su fırlıyor.
Şurası takınca aktif hale geldi. Takmayınca oynuyordu. Bozuk mu falan dedim hatta da. Bozuk değilmiş. Şöyle fıs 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 silerim artık. Sedat Kıvancı uyutuyor. Ben de fırsat bu fırsat. Birazcık böyle yüzümü temizledim. Bakım yaptım. Şununla bir önce yıkadım. Ondan sonra nemlendiricim burada değildi. Birazcık üşendim onu almaya. O yüzden bunu sürdüm. Bakım yağı. Şunları sürdüm. Kaşıma ve kirpiğime. Bunların kokusu aynı bu arada. İçinde tabii organik yağlar falan olduğu için bunların kokusu aşırı benziyor. Sonra göz kremi sürdüm. En sonunda dudak balmı sürdüm. Dişlerimi falan da fırçaladım. Şimdi hemen kendime bir Türk kahvesi yapıp bir dilim de turta yiyeceğim. Ben böyle bu tarz şeyleri ertesi gün daha çok seviyorum. Kurabiye, kek falan. Tatlı tarzı şeyleri. O yüzden efendim. Ne? E, süt içtin ya anneciğim. Kendime bir kahve yapayım. Bunu da yarısı yendi. Onu da bu akşam. Ha evet, sen patlamış mısır istemiştin.